Ağızdaki oral hijyeni tespit etmek amacıyla kliniğimizde plak indeksini kullanmaktayız. Plak indeksini almak için dişin mezyal, bukkal ve distal yüzeylerinden plak varlığı ve yokluğu olarak değerlendiriyoruz. Dişin mezyalinden baktığımda plak varsa var, artı. Ve bu şekilde dişin diş eti kenarından plağın varlığını tespit ediyorum. Hem sondun ucunda var olduğunu gördüm, hem de diş eti kenarında plak varlığını gözümle de görebiliyorum. Bu şekilde olduğunda artı, artı, artı olarak işaretleyebiliriz. Diş eti enflamasyon bulgularından biri olan sondlamada kanamayı Ainoma B indeksi ile alıyorum. Bu indekste dişin yine mezyalinden başlayarak sulkusun içerisine girdikten sonra diş eti cebi içerisinde geziniyorum. Ve buna göre eğer diş etinde kanama olduysa pozitif, kanama olmadıysa negatif, eksi, eksi olarak işaretliyorum. Artı, eksi, eksi. Tamam. Arkadaşlar şimdi size cep derinliğinin nasıl alınması gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Cep derinliği klinikte veya klinik cep derinliği ya da sondlanabilen cep derinliği periodontal sondun cebin içerisinde ilerlediği mesafe olarak tanımlanmaktadır. Teorikte ise histolojik olarak ise diş eti kenarı ile cep tabanı arasındaki mesafeye cep derinliği denilmektedir. Biz de kliniğimizde sondlanabilen cep derinliği ölçüyoruz. Bunun için diş eti kenarından cebin içerisine girerek kök morfolojisine uygun bir şekilde aproksimallerde hafif bir 10 derecelik açıyla diş eti içerisine girdikten sonra bu şekilde hafif sondlamalar yapıyoruz. Ve bu bölgedeki en derin yeri yazıyoruz klinik olarak. Ve bukkale geliyorum. Bukkalden ölçtüğümde burada 1 milimetre ölçüyorum. Ve distale doğru yine aynı şekilde kronu, kökü takip edecek şekilde sondlama yapıyorum. Ve yine aproksimalde hafif bir 11 derece eğimle sondlama yapıyorum. Ve buradaki ölçümü indeks kağıdına geçiriyorum. Evet.